Arkadaşlar merhaba. Bir soruya bir konu fizik videosuna hoş geldiniz. Sorumuza geçelim. Bugünkü sorumuz e, hareketle ilgili bir soru arkadaşlar. Düzgün doğrusal bir yoldaki hareketinin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aşağıdaki öncüllerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar hareket sorusu çözeceğiz. Önce hareket çeşitlerini bir hatırlayalım. Üç çeşit hareketimiz vardı. Sabit hızlı hareket, hızlanan hareket ve yavaşlayan hareket. Bu hareket çeşitlerinin de kendilerine ait konum zaman grafikleri var arkadaşlar. Sabit hızlı bir hareket yapıyorsa bir cisim aldığı yol düzgün bir şekilde artacaktır. Dolayısıyla doğrusal bir grafiği olur arkadaşlar. Hemen grafiğini çizelim. Hatırlayalım. Konum zaman grafiğini nasıl çiziyorduk sabit hızlı harekette? Şu şekilde doğrular şeklinde çiziyorduk arkadaşlar. Peki düzgün hızlanan hareketi burada parabol arkadaşlar. Paraboller şu şekilde. Düzgün yavaşlayan hareketinde bu şekilde çiziyorduk konum zaman grafiğini. Bunları e, sabit K, genç K ve yaşlı K olarak da aklımızda kolay kalsın diye isimlendirebiliyorduk arkadaşlar. Şimdi soruya dönelim. K aralığında yavaşlamaktadır diyor birinci öncül. Doğru mu? Bu parabolü inceliyorum. Benim çizdiğim K'lardan hangisine benziyor arkadaşlar? Bakın şuna benziyor. Yavaşlayan hareketin üst kolu, yani pozitif yönde yavaşlayan bir cisimmiş bu. Bunu da anlıyoruz. Dolayısıyla birinci öncül doğru olmuş oldu. İkinci öncülde L aralığında ivmeli hareket yapmıştır. Evet bakın konum zaman grafiği parabolik. Hatta şu parabolün üst kolu, yani bu hızlanan hareketin konum zaman grafiğiydi. Pozitif yönde hızlanan hareket yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bir cisim hızlanıyorsa ya da yavaşlıyorsa evet ivmeli hareket yapmıştır deriz biz buna. İkinci öncülde doğru. Üçüncü öncülde arkadaşlar M aralığında bu cismin hızı sabittir diyor. Bakın bu çizgi bizim çizdiğimiz şu sabit K'ya, yani sabit hızlı hareketin pozitif yönündeki konuma benziyor arkadaşlar. Demek ki cisim burada pozitif yönde sabit hızlı hareket yapıyor. O zaman üçüncü öncülde doğrudur diyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü öncülde N aralığında hızı sabittir diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımda konum zaman grafiğinde hiçbir değişiklik olmamış. Yani N aralığının başlangıcında şurada ve sonunda cisim aynı yerde. Bu cismin hiçbir şekilde hareket etmediğini gösteriyor bize. Cisim hareket etmiyorsa durmuştur. Yani hızı sıfırdır deriz. Sabit değil, sıfırdır. Dolayısıyla dördüncü öncül yanlış arkadaşlar. Doğru cevabımız bir, iki ve üçüncü öncüller doğrudur olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.